Beni bırakın diyorum. Faiziyle getireceğim paranızı diyorum.
Ee, kes be. Vız vız kulağımın dibinde sabahtan beri. Senin yüzünden bir ton laf yedik zaten.
O lavuğu bana bırakın. Ben vereceğim onun cezasını.
Olur tabii. Ellerinden öper.
Abi bak.
Başlatma lan abinden. Borcunu vermezken aslan kaplan kesilirsiniz. Yakalanınca da kedi yavrusu. Ama öyle ağlamakla kaçılmaz o işlerden. Anladın mı Bebeto? Çaktırma. Merak etme. İçin rahat olsun.
Eyvallah.
Şimdi ikiletmeden bin şu arabaya. Geç. Geç!
Bir dakika, bir dakika. Gözümle görmeden içim rahat etmez benim. Ben de geliyorum.
Eyvallah.
Geç lan.
Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz Ferit. Sen Emre'nin okuması gereken dosyaları gönder bana. Ben hallederim. Emre işlerle ilgilenecek durumda değil şu an. Tamam. Bekliyorum. Melek nasıl?
Bir hevesle hazırlandı. Saçlarını ördürttü bana. Öyle kuzu gibi bekliyor babası arasın diye.
Görünenden çok daha derinden bağlanmış Hicran Hanım'a Melek. Rahmetli Maral'ın yerine koyduğunu anlamıştım. Ama bu kadar büyük bir bağ kurduğunu düşünememiştim açıkçası. Birkaç defa anne dediğini duydum Hicran Hanım'a. Kadıncağıza bir şey olursa bu defa kaldıramaz Melek diye çok korkuyorum.
Aklım Melek'te kaldı. Yalnız bırakmayayım. Gidip bir bakayım ben.
Tabii tabii, bir bakın.
Umarım sağ salim kalkarsın Hicran. Ölmeni istemem. Dünyada herkese yer var çok şükür ama bu konakta sana yer yok. Olmamalı.
Allah'ım lütfen dualarımı kabul et. Hicran ablamı aradığımda uyanmış olsun. Konuşsun benimle. Yine bana meleğim desin. Ben onu o kadar çok seviyorum ki beni hiç bırakmasını istemiyorum. Ben onsuz yapamam. Allah'ım lütfen Hicran ablam hemen iyileşsin.
Gel bakayım, gel. Benim melek yüzlü, melek kalpli kızım.
Dua ettim anneanne, Hicran ablamın iyileşmesi için. Bir şey soracağım.
Sor canım.
Ben Hicran ablama benziyor muyum?
Neden sordun?
Bugün doktoru annen ne kadar çok benziyorsun dedi. Beni onun kızı zannetti. Ben de içimden keşke o benim annem olsa dedim.
Hicran'a bebek öldü dedim. Güle güle büyüt torununu.
Ne münasebet. Hicran Hanım senin bakıcın. Tamam, sevebilirsin ama senin annen de belli, baban da.